Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Corel'de numaratör vermeyi göstereceğim. Corel'de iki şekilde numaratör verebiliyoruz. Birinci vereceğimiz şekil, örnek veriyorum. Şurada bizim bir sayfamız var. Bu sayfaya işte sırasıyla vermek istiyoruz. Şu altına, ortasına bir yere numara vereceğiz. Bunun için File menüsünden Print Merge seçeneğini tıklıyoruz. Bu gördüğünüz ekrana geliyoruz. Bu üstteki text olarak kullanılıyor. Bunu kullanmadım daha önce, bilmiyorum ne olduğunu. Numeric field'i kullanıyoruz genelde tek sayfada vermek için. Bunu da örnek veriyorum, bir sayı verelim. İşte 001 diyelim. Buradan başında kaç sıfır olsun şeklinde şey yapabiliyorsunuz veya sıfırdan sonra sayıdan sonra kaç sıfır gelsin gibi. İşte başına 3 sıfır olsun, örnek veriyorum. Starting, burada kaçtan başlayacağı yazıyor. Misal veriyorum, 22'den başlasın. Ending value, yani kaçta bitsin. Bu tik işaretli olursa burası açık olmaz. Bunu kaldırmanız lazım. İşte ending value'yi de atıyorum 100'de bitsin. Next dedik. İşte buraya numaralarımız verdi. Bir daha next, finish dedik. Burada 01 buradan alıyoruz sayımızı. Şuraya tıkladığımız zaman geliyor. İşte buradan fontumuzu falan ayarlıyoruz. Örnek veriyorum, şunu seçtik. Burada yaptığınız tüm ayarlar bütün sayfalarda geçerli olacak. Burada bütün ayarları yaptıktan sonra, örnek veriyorum, şuna bastığınız zaman bütün sayılar şu hizadan başlayacak. Yani şeyinizi buna göre yapın. Ayarlama yaparken buna göre yapın. Center dediğiniz zaman ortadan başlayacak. İşte fontunuzun boyutunu falan bu şekilde ayarlayıp new, yani yeni sayfada aktar dediğiniz zaman 0.22'den başladı ve sayfa sayfa ilerliyor. Bir de ikinci bir yöntemimiz var. Bu ikinci yöntemimizde nedir? İkinci yöntemimizde ise işte burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 sırayla gitsin mantığımızdır. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu Corel'de kendi özelliğinde yok. Yani var ama şöyle var, dışarıdan belgeyle almanız gerekiyor. Bunun için de Excel'i kullanmamız gerekiyor.
Excel'de de ilk kullanacağınız satır isim satırıdır. Yani buraya verdiğiniz değerin Corel'de bir etkisi olmayacak. Şimdi bizim sayfamızda kaç tane numara koyacağımız alan var? 8 tane. 4 burada, 4 burada, 8 adet. O yüzden biz bu üstten 8 satırını kullanacağız. Şuraya 1 ya hatta 001 dedik. Sıfırları vermedi. Biçimlendirme yapmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Metin diyelim. 8 demiştik. 8'e kadar geldi. Bu aşağıya tekrar 8 yapacağız. Yani şu ilk sayı alanında görünen yer, bunu biraz sonra göstereceğim size nerede göründüğünü. Şunlar bizim ilk çıkacak sayılarımız ya da şu şekilde yapayım daha net olsun. Atıyorum 001 dedik, 101'den başlasın. Bu da 102 diye devam etsin. Aşağı indik. <clears throat> 109 dedik. 110. Excel'de ilk 3 satırımızı bu şekilde yapılandırmamız lazım. Kalanını otomatik şekilde atayacaktır. 116, 117 gördüğünüz gibi. Kaça kadar ihtiyacınız varsa örnek veriyorum, ben 30 sayfa yapayım buradan. 29 oldu. İlk satırı vermeyecek çünkü. 30 oldu. O 332, 333 diye devam ediyor. Bunu kaydederken dosya farklı kaydet. Şuradan CSV virgüllen ayrılmışı seçmeniz gerekiyor. Aksi takdirde Corel'e belgeyi aktaramazsınız. CSV virgülle ayrılmış. Yeni masaüstü olarak gösteriyorum. İşte buna da numaratör diyelim. Numaratörümüz masaüstümüze geldi. Buradan <clears throat> alıp aktarmak için yeniden File menüsünden Print Merge ve <coughs> ilgili menüden Import Text diyoruz. Yani dışarıdan bir belge olarak aktar diyoruz. Buradan dosya yolunu gösteriyoruz. Biz masa üstünden görmesi için CSV, comma, separator CSV'yi seçiyoruz. Numaratör olarak kaydettiğimiz belgeyi alıyoruz. İşte bakın, <clears throat> bahsettiğim yer tam olarak burasıydı. Buradan aldık. Yani 001 şu menü isimleri görünüyor kaydettiğimiz.
Next dedik. Bu X şeyi vermeyecek. 0 0 1 2 bunlar sadece isimler. Bakın burada 0 0 1 olarak görünüyor. 2, 3, 4, 5, 8'e kadar gidiyor. Bunları hepsini içeriye almamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Şimdi bunlar sadece görünen şeyler. Size ilk baştan demiştim ya hani şu isimler sadece görünenler olacak diye. Bakın şu 001 olarak kaydetmiştik bunu ilk başta. Yani bunlar ilk görünenler. Bunların yine boyutunu falan ayarlıyorsunuz istediğiniz ebada göre. Ben şu şekilde ayarlıyorum sizlere hızlıca göstermek için. Rengini falan ne yaparsanız o şekilde çıkar. İşte şöyle şuraya koyacağım ya. Buradan left'i seçiyorum ki hepsi bu hizadan başlasın. Yani karman çorman bir şekilde gitmesin. Diğerini de bu şekilde buraya koyuyorum. Bundan hizalıyorum. İşte şu şekilde yapalım. Üsttekiyle hizalıyorum alttakini. Sonra bunları diğerleriyle hizalıyorum. Yukarıdan aşağıya hizalamak için Shift A'ya basıyoruz. Yine yukarıdan aşağı hizalamak için Shift A yapıyoruz. Eğer belgeniz hizalı bir şekilde iniyorsa zaten bunlar da böyle tam yerine oturacaktır. Yeni sayfaya aktar dediğimiz zaman şu an bütün hizalamalarını yaptık. Bu bilgisayarınızın performansına göre hızlı veya biraz daha zaman alabilir gelmesi. Bakın 101'den başladı. 102, 103 diye devam ediyor. Bir sonraki sayfaya geçtiğimiz zaman 109, 110, 111, Şeklinde devam ediyor. Takıldığınız bir yer varsa yorum olarak sorabilirsiniz veya mailden de ulaşabilirsiniz. Farklı bir şey göstermemi istiyorsanız bununla da ilgili yorum yapabilirsiniz. Kaydımız o şekilde oluyor. Yani numaratörde siz atıyorum 4'e kadarsa sayfanız 4'e kadar gidiyorsa bunu 4'e kadar getiriyorsunuz. Burası 5, 6, yeniden burası 4'e kadar devam etmesi lazım. Sonra burada 5, 6 diye devam ettirip o şekilde iniyorsunuz aşağıya. Ya da örnek veriyorum, kaydınız 10'a kadar geliyorsa burada 10'a kadar gitmeniz lazım. Bunu isim kart, isim dizmelerinde veya her şeyde kullanabilirsiniz ama her bir satır için buraya bir parantez açmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, adda Musa diyelim, AYNACI. Bir sonrakinde Ahmet Kaya, işte Melih Gök diyelim. Şuraya bir satır daha eklememiz gerekiyor. Birinci ad, birinci soyad. İşte burada farklı isimler diyelim. İkinci ad, Ahmet Şahin, Hasan Kaya, Merve Şen. Şimdi bunların her biri isim ve soy ismi temsil ediyor. <clears throat> Bunu da yine kaydederken farklı kaydet olarak hani CSV şeklinde kaydetmeniz gerekiyor. Diğer türlü Corel'de gösteremezsiniz bu belgeyi. Buna da ad diyelim. Geldi. Burada örnek veriyorum, kartvizit tasarımı yapıyoruz. Yani bunu her şey olarak düşünebilirsiniz. Sadece bunda sınırlı kalmayın. İşte yine ilgili menüden şeye gidiyoruz. Dosya bölümüne gidiyoruz. Buradan CSV'yi seçiyoruz.
Birinci ad. Insert print merge geliyor. İşte ad buraya gelecek. Birinci soyad buraya gelecek. Print merge dediğiniz zaman bakın orada sayfada şeyi yapmadığım için, ortalamasını yapmadığım için kafasına göre verdi. Buna dikkat edersiniz siz yaparken. Bak ikinci sayfaya geçtim. Şeyler değişti. Eğer bunları ben ortalamış olsaydım direkt ben ortaya verecekti sayfada. Gördüğünüz gibi. Umarım anlaşılabilir olmuşumdur. Takıldığınız yer olursa yine yazın, yorum yapın. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Hepinize hayırlı günler dilerim.